Trabzon Organize Sanayi Bölgesi. Trabzon'u baştan aşağı dolaşıyorum. Gözlerimde hasret var. Seyretmeye doyamıyorum. Yüreğimde bitmeyen özlem var. Övünüyorum. Memleketimden yurduma emekle hazırlanmış armağanlar var. Trabzon Organize Sanayi Bölgemiz, şehir merkezine yakın mesafede olması, limana yirmi dört kilometre, havaalanına yirmi bir kilometre ve karayoluna bitişik konumuyla Doğu Karadeniz bölgesindeki sanayi bölgeleri içerisinde ayrıcalıklı bir yere sahiptir. Binbir çeşit yeşiliyle, eşsiz doğasıyla, deniziyle, kültürel ve turistik değerleriyle, adında adını taşıdığı Trabzon'un gücüyle geleceğe daima hazırız. Usta eller, gelişen teknolojinin sağladığı olanaklarla yeni tasarımlarını geleceğin beklentilerine uygun şekillere dönüştürüyorlar. Bu uzun ve zahmetli üretim yolculuğunda düşüncelerinin benzersiz ürünlerini ortaya koyuyorlar. Bölge sanayisi ve ülkemiz sanayisine güç veren eller üretiyor, üretiyor. Her gün gücüne güç katıyor. üç bin beş yüz kişi istihdamı, yüksek oranda kapasite kullanımı, kapasitesini tam kullandığında beş bin kişiye iş olanağı sağlayacak yapısı, seksen altı sanayi parselindeki faaliyetleriyle her gün daha mükemmele doğru büyük adımlar atmaya devam ediyoruz. Bunu birlikte yapıyoruz. Ülkemizin üretim türküsünü birlikte söylüyoruz.
Metalden cam sanayine, tekstilden gıda sanayine, keresteden basım sanayine, kimyadan makine sanayine, deriden çimento sanayine, plastikten elektronik sanayine ve daha birçok alanda ihtiyacımız olan her şeyi Trabzon'da yapmanın övüncüyle el eleyiz, güçlüyüz, gururluyuz.